Herkese merhabalar sevgili izleyicilerimiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, kanalımıza hala abone değilseniz abone olup videolarımızı beğenirseniz çok mutlu oluruz. Ve MasterChef 2025'te bu akşam 7. eleme adayı belli olacak. Onun öncesinde bir tur oynandı ve yarışmacılardan keşkek yapması istendi ve en iyi keşkeki yapan 7 yarışmacı yukarı çıkmayı başardı. Bu isimler potaya girmekten kendilerini kurtardılar. İlk isim Ayla'ydı. Ayla'yı şefler ayrı ayrı tebrik ettiler ve en başarılı keşkeği yaptığını söylediler Ayla'nın. Ve Ayla'dan sonra Eylül, Hakan, Gizem, Ayten, Hilal ve Sezer başarılı keşkek yaparak yukarı çıkmayı hak eden yarışmacılar oldular. Bu yarışmacıları tebrik ediyoruz. Geri kalan yarışmacılar ise ikinci turda yarışacaklar ve bu tur sonucunda 7. eleme adayı belli olacak. Yine bu gelişmeyi de sizlerle birazdan paylaşacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.